Hepinize selamlar dostlar. Uzun bir aradan sonra yeni bir Apple Watch replikası, Apple Watch Ultra replikası incelemesiyle karşınızdayım. Yanımda bulunan model ise H K dokuz Ultra iki Max modeli. Bu model piyasada çok tercih edilen modellerden bir tanesi, çok tercih edilen serilerden bir tanesi aslında. Ve yine gerçekten güzel bir modelle karşımızdalar arkadaşlar. Şu zamana kadar çıkan en iyi H K serisi Ultra modeli olduğunu net bir şekilde söyleyebilirim. Ama tabii ki bazı eksiklikleri bulunuyor, bazı önemli geliştirmeler de bulunuyor. Bunların detaylarına birazdan geliyor olacağız zaten. Videoya geçmeden önce bir hatırlatma yapmak istiyorum arkadaşlar. Saatin satın alma linki açıklama kısmında bulunuyor olacak. Oradan güvenli bir şekilde bir elma üzerinden satın alabileceksiniz saati. Yine bunun haricinde açıklama kısmında Telegram kanalımızın linki de bulunuyor. Orada gerçekten indirime girmiş teknolojik ürünlerin paylaşımlarını yapıyorum. Dolayısıyla oraya katılırsanız hem yeni videolardan anında haberdar olabilirsiniz, hem de gerçekten indirime girmiş ürünleri, fırsatları kaçırmamış olursunuz arkadaşlar. Dolayısıyla açıklama kısmındaki Telegram kanalımıza katılabilirsiniz diyelim. Şimdi hızlı bir şekilde incelemeye başlayalım. Evet, öncelikle kutu içeriğiyle başlayacağız. Kutu açılış videosunu zaten sizlerle daha önce paylaşmıştım arkadaşlar. Şuradaki kartı tıklayarak o videoyu izleyebilirsiniz. Kutu içeriğinden neler çıkıyor? Bir tane şarj kablomuz çıkıyor arkadaşlar. Bunun haricinde şöyle göstereceğim sizlere. Bir tanesi metal, bir tanesi silikon ve bir tanesi de kumaş olmak üzere toplamda üç tane kordonla birlikte geliyor. üç tane kordonla birlikte gelmesi gerçekten güzel bir özelliği arkadaşlar. Siz spor yaparken farklı bir kordon kullanabilirsiniz. Resmi görüşmelerde farklı bir kordon kullanabilirsiniz. Bu şekilde üç tane kordonla birlikte geldiğini söyleyebiliriz. Ekran tarafına geldiğimiz zaman ise saatimizde iki nokta sıfır iki inç boyutunda AMOLED bir ekran bulunuyor. Yine bu ekranımızın dört yüz seksen beş çarpı beş yüz yirmi piksellik bir çözünürlüğü bulunuyor arkadaşlar. Yine tazeleme hızına baktığımız zaman da Ultra modeller arasındaki en yüksek seviyeyi görüyoruz. Yani iki yüz kırk hertzlik bir ekranı bulunuyor. Oldukça akıcı, oldukça hızlı görüntüler elde edebiliyorsunuz bu sayede. Yine saatimizde toplamda dört tane farklı menü stilimiz var. Bunlardan kendinize en uygun olanı tercih edebilirsiniz. Kadranlar tarafına geldiğimiz zaman güzel bir iyileştirme var. Çünkü önceki modellerde kadranları değiştiremiyorduk çok fazla. Sadece bir tane kadran değiştirebiliyorduk ama artık bunun önüne geçmişler. Daha fazla kadranı değiştirebiliyoruz, güncelleyebiliyoruz. Yüklü olarak toplamda sekiz tane kadran geliyor. Bir tane özelleştirebileceğiniz, kendi galerinizden ekleyebileceğiniz kadranı ekleyebiliyorsunuz. Mesela sizlere şu şekilde göstereceğim. Ben buraya kız arkadaşımla olan fotoğrafımı ekledim. Siz buraya galerinizden seçtiğiniz herhangi başka bir görseli de ekleyebilirsiniz. Yine bunun haricinde saatimizde yapay zeka desteği bulunuyor. Yapay zekayı siz komutlar vererek kadranlar oluşturabiliyorsunuz. Bunun da detayına birazdan geliyor olacağım. Yapay zekanın ekleyebileceği bir tane de kadran kısmı bulunuyor arkadaşlar. Bunun da haricinde ben toplamda altı tane kadran ekleyebildim mobil uygulaması üzerindeki seçili kadranlar üzerinden. Tabii şunu da söyleyeceğim. Ücretsiz kadranlar çok sınırlı sayıda arkadaşlar. Mobil uygulamamız maalesef çoğu kadranı ücretli bir şekilde bizlere sunuyor. Ücretsiz kadranlar arasında da çok güzel seçenekler maalesef bulunmuyor ama altı tane kadranı sonradan ekleyebiliyoruz. Yani bir tane özelleştirebileceğimiz kadran, bir tane yapay zeka kadranı, altı tane de sonradan ekleyebileceğimiz kadran bulunuyor. sekiz tane öyle, sekiz tane de yüklü kadranımız var. Toplamda on altı tane kadranı değiştirebiliyorsunuz istediğiniz şekilde. Yine bunun haricinde bileğinizi çevirdiğiniz zaman ekranın uyanma özelliği, yine ekranın üzerine bastırdığınız zaman ekranın kapanma özellikleri de aktif şekilde çalışıyor. Son olarak Always On Display modunda bu saatte kullanabiliyorsunuz ama Çok fazla şarj tüketebiliyor arkadaşlar. Dolayısıyla ben Always On Display modunda kullanmadım hiçbir şekilde ama onu da sizlere söyleyebilirim. Always On Display modunda kullanabiliyorsunuz isterseniz. Buradan da teknik detaylar kısmına geçmek istiyorum arkadaşlar. Öncelikle saatimiz hem Android hem de iOS uyumlu şekilde karşımıza geliyor ve Bluetooth beş nokta iki teknolojisini kullanıyor. Bu sayede Wear Fit Pro uygulamasına bağlanabiliyorsunuz. Mobil uygulama bağlantısı birazcık sıkıntılı arkadaşlar. Hala bunu düzeltemediler. Maalesef çok sık bir şekilde bağlantısı kopabiliyor. Yine bunun haricinde S F otuz iki L B beş yüz yirmi beş adlı bir işlemcimiz bulunuyor arkadaşlar. Bunun haricinde bir nokta dört megabaytlık bir RAM'i bulunuyor ve iki gigabaytlık dahili hafızası bulunuyor. Bu iki gigabaytlık hafızasıyla ne yapabiliyorsunuz arkadaşlar? Fotoğraf albümü ekleyebiliyorsunuz, fotoğraflar ekleyebiliyorsunuz, albüm oluşturabiliyorsunuz, müzikler ekleyebiliyorsunuz ve saatin içerisine bir M P üç çalar gibi kullanabiliyorsunuz aslında saatinizi. Yine Bluetooth kulaklık bağlayarak da bu dinlediğiniz, daha doğrusu eklediğiniz müzikleri dinleyebiliyorsunuz. Bunun haricinde diyelim derstesiniz, hocanızın sesini hemen kaydetmeniz gerekiyor. Çok hızlı bir şekilde ilerliyor. Ses kaydını açabiliyorsunuz saat üzerinden ve ses kayıtları alabiliyorsunuz. Yine depolama demişken uygulamalar falan da indirebiliyorsunuz sonradan arkadaşlar. Mobil uygulaması üzerinde hem uygulama pazarı hem de oyun pazarı bulunuyor. Buradan çeşitli uygulamaları ve oyunları sonradan saatinize ekleyebiliyorsunuz ve isterseniz bunları kaldırabiliyorsunuz. Burada da ben toplamda üç tane uygulamayı sonradan ekleyebildim ve aynı zamanda toplamda yedi tane oyunu da sonradan ekleyebildim. Yani bu açıdan da gerçekten geliştirilmiş olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Yine bunun haricinde yapay zeka özelliklerini de saatimize eklemişler arkadaşlar. Bir tanesini sizlere söyledim. Burada İngilizce şekilde komut vermeniz gerekiyor ya da İngilizce konuşmanız gerekiyor arkadaşlar. Maalesef Türkçe konuştuğunuz zaman anlayamıyor. Mesela ben bir kadron oluşturmak için futbol oynayan birilerini çiz demiştim ve orada sadece futbol kelimesini algılamış, diğerlerini tamamıyla İngilizce bir şeylere uydurmaya çalışmış. Yine bunun haricinde ChatGPT bulunuyor. ChatGPT de yine aynı şekilde sesli komutlar üzerinden kontrol edebiliyorsunuz, görüşmeler yapabiliyorsunuz. Bunun haricinde pusula özelliğimize yine saatimiz üzerinde bulunan güzel bir özellik diyebilirim. Şimdi telefon görüşmesi kısmına geleceğiz. Saatimizde arama görüşme yapabiliyoruz arkadaşlar ve gerçekten büyük bir konfor sağlıyor bizlere, özellikle dışarıdayken. Öncelikle şunu söyleyeceğim. Önceki modellerde çok büyük sıkıntılar vardı. Birisi aradığı zaman eğer rehberinizde kayıtlı olsa bile arayan kişinin ismini saat üzerinden görüntüleyemiyordunuz. Bu sorunu çözmüşler. Arayan kişinin ismi saatin üzerinde gözüküyor arkadaşlar. Tabii ki telefon rehberinize kayıtlıysa. Rehber kısmına geldiğimizde ise benim rehberimde yüz seksen altı kişi var arkadaşlar ve hepsini ben ekleyebiliyorum saatimizin hafızası üzerinden. Ama tam net bir sayı var mı bilmiyorum. Yalnızca iki yüz kişiyle mi sınırlı, beş yüz kişiyle mi sınırlı bunu bilmiyorum. Yazmıyor hiçbir yerde. Ama ben kendi rehberimdeki yüz seksen altı kişiyi de ekleyebildim. Yine hoparlör ve mikrofon kalitesi tarafına geldiğimiz zaman net anlaşılabilir bir mikrofon ve hoparlör seviyesi olduğunu söyleyebilirim. İsterseniz onları da bir dinleyelim öncelikle.
Through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
Evet, şu anda sesimi tamamıyla Apple Watch Ultra replikası H K dokuz Ultra iki Max'in mikrofonları üzerinden duyuyorsunuz arkadaşlar. Şu anda bileğim ağzıma yakın bir seviyede. Birazcık daha uzaklaştırıyorum. Bu şekilde bir ses veriyor bizlere. Ağzıma tekrardan normal seviyelere getirdiğim zaman da bu şekilde bir mikrofon performansı var. Bence mikrofonu oldukça yeterli, hoparlör de oldukça yeterli. Telefon görüşmesi yaptığınızda anlaşılır bir ses verebiliyorlar. Yine önceki modellerde şöyle bir sıkıntı vardı. Watch Call özelliği telefonunuza bağlıyken bir müzik açmak istediğinizde bütün sesler saatinizden çıkıyordu. Bunu kontrol edemiyordunuz arkadaşlar. Ya Watch Call özelliğini kapatmanız gerekiyordu ya da müziği durdurmanız gerekiyordu. Tabii ki bunların ikisini de birlikte yapmak istemediğimiz zaman sıkıntıya giriyorduk. İşte buna da güzel bir çözüm getirmişler. Medya tonu kontrolü özelliği bulunuyor. Ayarlara gidiyorsunuz. Ses ve dokunuş kısmına giriyorsunuz. Buradan medya tonu özelliğini kapatıyorsunuz arkadaşlar. Bu sayede siz telefonunuzdan müzik dinlemek istediğiniz zaman müziği açtığınızda saat üzerinden çalmıyor. Ama diyelim bir arama geldi. Aynı zamanda bu aramayı saat üzerinden görüntüleyebiliyorsunuz ve cevaplayabiliyorsunuz. Görüşmeye başlayabiliyorsunuz. Şimdi de geldik bildirimler kısmına arkadaşlar. Öncelikle şunu söyleyeceğim. Telefonunuza bağlı şekildeyken bildirimlerde herhangi bir aksama, gecikme vesaire olmuyor. Telefonunuza bildirim geldiği anda saat üzerinden bunu görüntüleyebiliyorsunuz. Bildirim uzunluklarına baktığımız zaman da ortalama uzunluktaki bildirimleri sizlere gösterebiliyor. Uzun bildirimler geldiği zaman bunların sonlarını kırpıyor arkadaşlar. Yine güzel bir geliştirme, emojileri saat üzerinden görüntüleyebiliyoruz. Bildirimlerde emojileri görüntüleyebilmek gerçekten güzel bir özellik olmuş. Ve yine bildirim gruplama özelliği bulunuyor. Yani WhatsApp'tan bildirimler geldi arka arkaya diyelim arkadaşlar. Bunları WhatsApp sekmesi altında, Instagram'dan geldiyse Instagram sekmesi altında görebiliyoruz. Yani burada bütün bildirimleri size arka arkaya vermiyor. Bunları gruplamayı başarabiliyor. Bildirim kısmında kötü bir özellik olarak şunu söyleyeceğim. Diyelim siz saatinizi oturma odasında bıraktınız. İşte markete gittiniz, dışarı çıktınız, telefonunuz yanınızda tabii ki. Telefonla saatinizi bağlantısı çekim mesafesinden dolayı koptu diyelim. Tekrardan siz saatle telefonu aynı ortama getirdiğiniz zaman otomatik olarak maalesef bağlanamıyor. Bu sorunu düzeltememişler arkadaşlar. Bildirimleri de bu şekildeydi arkadaşlar. Şimdi sağlık kısmına geleceğiz. Sağlık kısmında uyku ölçebiliyor, nabız ölçebiliyor, kandaki oksijen miktarını ölçebiliyor, tansiyon ölçebiliyor, stres ölçebiliyor, nefes egzersizi özelliği var arkadaşlar. Kan şekerini ölçebiliyor ve nefes alım hızınızı ölçebiliyor. Ama bu tansiyon, stres, kandaki şeker ve nefes alım hızını maalesef test edemedim arkadaşlar. Bence doğru sonuçlar da vermiyorlar. Çünkü bir saatin bunları ölçebilmesi oldukça zor bir iş arkadaşlar. Onu da söylemek gerekiyor. Ama nabız ve kandaki oksijen miktarı tarafına baktığımız zaman ben bunu bir medikal cihaz yardımıyla test ettim ve oldukça doğru doğruya yakın sonuçlar verdiğini söyleyebilirim. Yine uyku takibi anlamında da başarılı. Sizin uykularınızı güzel bir şekilde ölçebiliyor. Sadece burada çok detaylı bir uyku ölçümü yapamıyor. İşte sizlere nefes puanı vesaire veremiyor arkadaşlar. Spor takibi kısmına gelmek istiyorum şimdi. Spor takibi kısmında maalesef güzel değil. Bunu söyleyebilirim. Ben fitness yapıyorum arkadaşlar. Spor salonuna gidiyorum. Spor yaparken ikide birde işte dinlenirken vesaire egzersizinizi bitirdiniz mi? Hatta bazen çalışırken bile egzersizinizi bitirdiniz mi? Sizi işte şu an spor yapıyor gibi göremiyorum falan diye bildirimler geliyor ve egzersizi bitirdiyseniz eğer bildirimleri hemen spor kaydını kapatmaya çalışıyor. Yani ben o an ağırlık kaldırıyorum. Ağırlık kaldırırken bileğimde bir titreşim oluyor. Bir bakıyorum işte egzersizi bitirdiniz mi? Şu an çalışmıyor musunuz gibi bildirim geliyor arkadaşlar.
Yine bunun haricinde normal şekilde çalışırken de nabzım çok yükseliyor mesela ama saate bakıyorum altmış yetmişlerde gösteriyor. Yani en az yüz B P M'in üzerinde olması gerekirken altmış yetmişlerde gösteriyor. Spor yaparken hareket esnasında vesaire nabız takibini doğru şekilde yapamıyor arkadaşlar. Sadece olduğunuz yerde otururken nabız takibini doğru bir şekilde yapabildiğini söyleyebilirim maalesef. Spor sayısı anlamında çok fazla sayıda sporu destekliyor. Zaten siz şu an detay çekimlerde bunları görüyorsunuz ama dediğim gibi spor kaydı anlamında yetersiz olduğu için bunların da pek bir anlamı kalmıyor. Son olarak adım sayar tarafına baktığımızda ise doğru sonuçlar verdiğini söyleyebilirim. Son kısım batarya kısmı arkadaşlar. Bu kısım sizin için çok önemli olduğunu biliyorum. O yüzden en sona sakladım. Saatimizde dört yüz elli miliamperlik bir batarya bulunuyor arkadaşlar. Peki bizlere ne kadarlık bir kullanım süresi veriyor? Burada ben bir kere spor kaydı yaptım. üç gün boyunca sanırım yanlış hatırlamıyorsam uyku takibi yaptım. Yani ortalamanın bir tık üzerinde kullandım saati. dört günlük bir performans verdiğini söyleyebilirim. Ortalama bir kullanımda beş güne kadar bu süre uzayabilir. Ortalamanın biraz üstünde ben dört günlük bir performans aldım diyebilirim. Yani orijinal Apple Watch Ultra'nın şarj süresi, ekran süresi de aşağı yukarı bu seviyelerde. Dolayısıyla bence çok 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 kötü değil ama daha iyi olabilir miydi? Evet, olabilirdi. Benim saat hakkında söyleyebileceğim farklı bir şey kalmadı arkadaşlar. Zaten siz detay çekimlerde olsun, anlatımımda olsun saatin bütün detaylarını görmüş oldunuz. Umarım bu video sizler için faydalı olmuştur. Eğer faydalı olduysa like atmayı ve bunun gibi daha fazla video için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın ki H K dokuz Pro Max Plus'ın da incelemesi yakında kanalımda olacak. Bunun haricinde Wi-Fi destekli, Play Store özellikli D T Ultra iki akıllı saatinin de detaylı incelemesi bu videodan sonra kanalımda oluyor olacak arkadaşlar. Kutu açılış videolarını şuradaki kartlardan izleyebilirsiniz. Yine son olarak saatin satın alma linkini açıklama kısmına bırakıyor olacağım. Oradan güvenli bir şekilde saati beğendiyseniz satın alabileceksiniz arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar. Diğer saatlerin detaylı inceleme videolarında görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Voices in my head know me.